Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle beraber bir konuyla bahsedeceğim arkadaşlar. Bu konu arkadaşlar Clash Royale'de çekmek istedim. Arkadaşlar daha çok Clash Royale istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey gelmedi değil mi? Aynen, hiçbir şey gelmedi. Şimdi biz şu neyse arkadaşlar, konuma başlayalım. Öncelikle iki gün köye gidiyoruz. Onun için video ilk gün gelmeyecek. Video depolama bu sebebimdi yani. Ama her gün video depolamayı düşünüyorum. Tabii zor olacak ama yani sabah videoları çektim. Bayağı sabah videoları çektim. Sabah 6'da kalktım. Yani rüya gördüm. Sabah 6'da kalktım. Sabah 6'dan itibaren video çekmeye başladım. Bugün arkadaşlar dün 6 video geldi. Bu 6 videoda depolamaydı. Ben arkadaşlar başlayayım ben. Şöyle adam tabii ki de bir şey koyacaktır. Yani bir şey koymasa helal olsun yani. Şimdi şöyle minyonlar koyalım. Şöyle goblinler koyalım. Şöyle tamam, iyice götürdük yine. Neyse o adam kuleyi aldı ama ah, neyse vuramadım. Evet arkadaşlar, bu video depolama sebebim böyleydi işte. Anam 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 anam, gitti kule, gitti gitti gitti, gitmedi, neyse gittim. Şimdi arkadaşlar bu video depolama sebebi böyle. Yani arkadaşlar bu arada hemen gideceğimiz için videoyu kısa kısa tutmam lazım.
Çıkılmaz bir yeri değil mi?
Neyse. Şuraya chest'e koyalım. Başka çarem yok. Şuraya bir tane goblinler koyalım. Ya, şunu şöyle koyalım. Abi bir tane vurma be. Bir tane vurma ya. Of, çok kötü durumdayız şu an. Neyse arkadaşlar işte böyle sebep. Yani sebebim bu. Aha adam geldi. Adam aldı. Adam alıyor. Adam alıyor. Adam alıyor. Abi biz bari o kuleyi alsak. Biz o kuleyi alsak iyi zaten de. Abi vurma be. Ah be. Ama boşuna. Ya abi şu şey yapmayın ya.
Ya abi ya gitti ya. Neyse arkadaşlar, ben konuma geçeyim. Şey arkadaşlar, şimdi ilk gün video gelmeyecek. Bunun şerefine yani bu 7. video oluyor. Yani dünle bugün arasında 7 video attım. Şimdi ben şöyle bir troll desteği koyayım. Bakalım adam ne yapacak. Yani bayağı güzel bir deste bu ya. Neyse, biraz getirdik canlarını da. Şöyle bir bomba kulesi koyayım. Çünkü slasher var. Slasher sıkıntı olabilir. Ama arkadaşlar ben orayı boş vereceğim de şuradan atar gider yapacağım. Abi o kuleyi vurmasın. Neyse abi, o kuleyi alırız. Neyse aldık. Abi fazla vurma, fazla vurma, fazla vurma, fazla vurma goblinler. Tamam. Şimdi güzel durumdayız. Ama adam dev koydu, ne yapacağız? Şunu koymalıyız. Ya başka çaremiz yok. Kuleyi almayacak ya. Şuraya da barbarlar koymamız lazım, yoksa kuleyi alır aga ya. Ama ah be, aldı. Niye koyduk ki biz? Ya of. Ne yapsam ki? Aa, ikinci kuleye gidiyoruz. <laughs> İkinci kuleyi de alacağız gibi. Vallahi alacağız. Yani vallahi derken öylesine dedim bu arada yani. Ama alırız be. Şöyle bıraksak alır mıyız? Alırız abi, hadi. Lan. Oğlum bu ne ya? Anam anam anam, kule gidiyor, kule gidiyor aga, kule gidiyor, kule kule. Kuleyi düşün, kuleyi düşün, kuleyi, kuleyi abi, 4 canı var kulenin. Ey ey yavrum ey. Abi kule gidiyor, şuna vursanıza, mal mısınız oğlum? Kule gitti aga, kule kule. XX'inden nefret ediyorum ya. Hı, bittin sen. Bitmedim aga şimdi. Al, ikinci kuleyi de ben alırım böyle. Ve kime? Kimin olur bak, kimin? Hı, za. Hı. Abi neden koydum ben onu ya? Mal mıyım neyim?
Abi neyse, rahat aldık. Anam anam, gidiyor gidiyormuş. Abi o ikinci kuleyi ne aldı? Ya bu ne ya? Alırız gibi de. Şimdi şu troll desteği koyalım. Troll desteği. Ha, troll desteği aga. Oo, alıyoruz gibi, alıyoruz gibi, alıyoruz gibi, alıyoruz gibi. Aldık. Rahat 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 gittim. Ve GG oldu arkadaşlar. Yani tam gittiğim sırada video çekeyim dedim. Çünkü hem taş sandığı açalım. Ay şunu açalım. Taş sandığı. Abi güzel bir şey beklerim ama ya. Ya onca geçtik değil mi? Abi onca geçtik ya. Ayıp ama, değil mi? Şöyle bunu yapalım. Başka. Abi şimdi bir tane daha bir şey yükseltebiliyoruz. Mezar taşı. Tamam. Güzel. Abi ben bunu niye yapmadım ki? Mal mıyım ben? Cidden. Aha, bu ne? Ataberk. Ana Türk ordusu. Oyun yıldızı bugün girmiş mi bakayım? Aynen. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Çünkü arkadaşlar video uzun olursa zaten hemen gideceğiz. Ben bu konudan bahsetmek istedim. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hala 2 saniye ayırıp like atmadıysanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii sevdiyseniz. Şu bir şey gelmiş. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.